Nasır Usta kolay gelsin.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Nasılsın abi? İyisin.
Teşekkür ederim, Allah razı olsun. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim abi. Baş tacısın. Geldim yanına.
Hoş geldin, sefa geldin.
Eyvallah. Şu güzellikleri tekrar geldim abi tadım yapmaya. Nohut dürümün aklımda kaldı, bir de ciğer dürümün.
Kuzu ciğer kavurma.
Hı. Şimdi bu nohut dürüm. İçinde neler var şimdi bunun abi? Nasıl yapıyorsun sen?
Bunun içinde sade nohut var.
Hı hı.
İki çeşit yapıyoruz biz bunu.
Evet.
Biri kemikten haşlanıyor, biri sade haşlanıyor.
Hı hı. Evet.
Sadesi olan bu vejeteryanlar için, kemik suyu olan da normal şekilde, bizim Antep'te yapılan şekilde.
Evet.
Kuzu ciğer kavurma. Kavurmamız bizim Antep'e meşhur bir şey. Bu da kuzu ciğerinden yapılma. Özellikle dana ciğerinden değil, kuzu ciğerinden yapılmadır.
Tam takım mı kullanıyorsun?
Tam takım kullanılıyor.
Tam takım kullanıyorsun değil mi?
Ha, tam takımı, ciğerin tam takımı.
Hı hı. Peki abi başlayalım o zaman nohut dürümden yapmaya. Sonra ciğer dürüme geçelim.
Hemen.
Yalnız şunu da belirtelim. Sadece sende nohut ve ciğer dürüm yok. Çorban da var, içli köften de var, çiğ köften de var.
Evet.
Ve de hiçbiri hazır gelmiyor. Hepsini kendin yapıyorsun. Bunu da belirtelim.
Biz kendimiz yapıyoruz. Sabahleyin hepsi taze taze yapılır. Öğlen servise sunarız.
Hı hı.
Bu üzerine kızartma patatesimiz. Patatesimiz de hazır patates değil.
Onu da kendin yapıyorsun.
Kendimiz yapıyoruz. Normal patates. Hazır patatesleri çünkü sevmiyoruz. Biz sevmediğimiz şeyi de müşteriye yedirmiyoruz.
Evet. Soğanı geldi, maydanozu geldi, acısı.
Limonu. Limonu bile limon suyu değil.
Evet.
Bizim kendi şeyimiz.
Onu da belirtelim. Limon suyu değil ama.
Hayır. Bizim kendi özel şeyimiz.
Kendin yapıyorsun.
Bu böyle.
Bu böyle. Tamam, ciğere geçelim baba.
Ciğere geçelim.
Bir de ekmeğin normal senin lavaş diye tırnaklı var.
Tırnaklı ekmek.
Aynen.
Antep tek tırnak derler buna.
Heh. Antep'te böyle tüketilir değil mi?
Evet.
Aynısını burada yaşatıyorsun.
Aynen. Antep'ten birebir. Fazlamız var, eksimiz yok. Bu da kuzu ciğer kavurmamız. Yani seyircilerimiz sanmasın ki fazla koyuyorum. Aynı şekilde koyuyorum. Müşteriye de aynı, şu andaki de aynı.
Bir de Gaziantep'te yemek öncesi mutlaka bu gelir değil mi abi? Aparatif olarak.
Bu özellikle Antep'te vazgeçilmezi.
Olmazsa olmaz.
Yemekten önce kesin olarak yarım tane yenir. Bu pul biberimiz, kimyonumuz ve kendi sosumuz, eşkimiz.
Güzel.
Bu da bizim Kuzu ciğer kavurmamız.
Şimdi Nahsen abi. Onu koyalım. Şimdi abi ciğer kavurmanın fiyatı ne kadar?
Bu bizim. Buyurun. 100 TL dürümü.
100 TL. Nohut.
85 TL dürüm oluyor.
Dürüm olursa değil mi? Bir de içli köfteyle çorbanı görebilir miyiz abi?
Tabii.
Bir de çiğ köften de var çünkü senin.
Bu
Bu içli köfte.
içli köftemiz.
Adet olarak mı satıyorsunuz abi?
Antep adet olarak, porsiyon olarak.
Tamam, adedi ne kadar?
60 TL.
Ama büyük seninkilere bak, ufak değil.
Büyüktür, büyük.
Güzel.
Tam Antep'tir bu.
Hı hı. Bu şekilde porsiyon olarak veriyorsun.
Ha, bu şekilde porsiyon olarak veriyorum.
Hı hı.
Ve çorbamız.
Çorba. Bu çorbanın ismi neydi abi? Bir daha söyler misin?
Malkıta çorbası.
Makta.
Malkıta.
Heh, neden abi bu isim nereden geliyor ya?
Malkıta. Bizim Antep şeyi.
Hı hı.
Malkıta.
Güzel.
Bunu kimse bilmez. Antepliler bilir. Malkıta çorbası.
Değil mi? <laughs> Tamam şimdi.
<laughs> Malkıtalı köfte deriz. Malkıtalı çorba deriz.
Ha, değişiyor yani isimleri.
Evet.
Evet. Bir de çiğ köften.
Şu çiğ köftemiz.
Bunu da kendin yapıyorsun.
Bu da kendimiz her etsiz çiğ köfte.
Etsiz bu.
Cevizli etsiz çiğ köfte.
Tamam. Şimdi çorbanın fiyatı ne kadar?
100 TL.
Çiğ köfte porsiyon olursa.
Porsiyon olursa 150 TL.
Hı hı.
Dürüm olursa 75 TL.
Şurada da zaten turşularını, biberlerini görüyoruz.
Bunlar bizim yan verdiğimiz şeyler.
Hı hı. Şöyle.
Yanına ikram verdiğimiz.
Olay budur. Ne kaldı abi buranın?
Bir de ayranımız var mesela.
Heh, bir de ayran var şurada, köpük ayran. Şimdi abi buranın bir açık adresini söyleyelim ya. Biz neredeyiz?
Biz Bayraklı
Hı hı.
Mahsuroğlu Mahallesi'nde Adliye Ek binasının yanındayız.
Antepli Nahsen Usta.
Antepli Nasenisi 286 Taksim 3 No 4 numara.
Eyvallah baba. Ağzına yüreğine sağlık. Teşekkür ettim.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Senden de.